Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine bir açılımla karşınıza çıkmak istedim. Ve konu olarak da aklımdaki kişiyle bizi neler bekliyor? Aklımdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi, hareketi ne olabilir, ne olacak konulu bir video çekimi hazırlamak istedim. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda arkadaşlar. Yorumlar kısmında yazarsanız yine özellikle benden istediğiniz konular varsa bunlar hakkında da yine çekmeye çalışacağım. Bu arada adreslerimi hemen hatırlatayım. Bazen Gmail'den de ulaşıyorsunuz bana randevu için. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Instagram üzerinden tarot okuma, okuma Venus adresindeyim. Bu adreslerden de bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. İki deste halinde hemen e, kartlarımı karıştırıp e, sizin aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Şu an ilişki halinde olabilirsiniz. Ayrılmış olabilirsiniz. Arkadaşlar önemli olan aklınızdaki kişiye niyet alıp onunla ilgili bir bakımdır bu. Yani e, odaklanıp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Geniş halde yapacağım. Özel bakımlar için de tabii ki randevu da alabilirsiniz. Özel kendi şahsi bakımlarınız için arkadaşlar, yani aklınızdaki sorulara. Burada sadece kolektif bakımlar yapıyorum mecburen. Şimdi hemen destelerin üzerine e, objeler koyarak üstteki desteme Uğur böceği koydum. Bir de alttaki deste. E, üstteki desteme arkadaşlar objelere göre karar verebilirsiniz. Uğur böceği mi yoksa yüzüğün olduğu deste mi? Umarım e, seçmişsinizdir arkadaşlar. Seçemeyenleriniz olursa duraklatıp e, tekrar seçim yapabilirsiniz. Yani hangine odaklandıysanız aklınızdaki kişiye niyet alıp odaklanabilirsiniz. Ve üstten başlayacağım hemen arkadaşlar. Ee, üstteki desteden şöyle öncelikle açarak ve sonuç bakalım ne çıkacak, enerjilerde bir değişiklik neler olabilir. Ee, şöyle göstererek aklınızdaki kişiyle e, bazı konularda e, çatışmalar, yani e, böyle kaos ortamı gibi, kavga ortamı gibi, böyle e, her kafadan bir sesin çıkması, yani sizin e, görüşlerinizi benimsetmeniz karşı tarafa, yani kendi alanınızı korumak için bir mücadele ortamı, yani bir e, kavgalı, rekabetli bir ortamın içinden geçmişsiniz geçmişte, ya da araya giren e, kişiler yüzünden başka kişiler de e, sizin aranıza girmiş olabilir. Bu yüzden de e, zor bir ilişkinin içindeymişsiniz ve e, aklınızdaki kişi e, duygusal biri.
Yapı olarak duygularıyla hareket eden birisi olabilir. Su grubuyla bağlantılı birisi, size karşı duyguları var. E, tutkulu biri, yani şair ruhlu, yani sözle duygularını size e, ifade etmek için, yani e, sunmak için biraz e, size doğru hareket etmek istiyor şu anda, eğer bir iletişim yoksa. E, dediğim gibi duygusu var size karşı ve e, bazı konularda kendinden emin bir biçimde size gelmek istiyor. Yani bir teklifle gelmek istiyor aklınızdaki kişi. Yani birazcık da böyle sağlam adımlar atmayı seven birisi, hemen hızlı bir şekilde değil. E, biraz da kendinden emin olduktan sonra ve sizden emin olduktan sonra e, size bir kalıcı, yani gözle görülür bir teklifle, somut bir teklifle, bir hediyeyle gelebilir, bir fırsat sunabilir. E, ve altılı zaman e, dilimleri içerisinde olabilir arkadaşlar. Yani bir toplum önünde bir ilerlemeniz, hareketiniz var bu kişiyle. Yani bir yolculuk da olabilir bu veyahut da bir zafer kazanma. Yani e, şu anda bekarsanız yani bir ilerleme, ilişkiyle alakalı ciddiyete gitmesi olabilir veyahut da toplumun artık e, sizin ilişkinizin ciddiyetini öğrenmesi, bazı şeylerin daha e, iyi yöne gitmesiyle alakalı gelişmeler olabilir. Ve e, bu ilişkiden kaynaklı bir yolculuk, yani aklınızdaki kişi uzakta da olabilir. E, bir yolculuk durumu var, yani bir uzaklaşması olabilir ilerleyen dönemde ya da ikinizin e, birlikte çıkacağı bir yolculuk olabilir. Çünkü ilerleme gördüm, hareket gördüm sizin ilişkinize. E, ve e, bazı konularda sabit fikirli biri, toprak grubuyla bağlantılı birisi de olabilir arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi yani e, bazı bakımdan, yani toprak elementi özelliklerini gösteren kuralcı, katı, elindekilere sıkı sıkıya bağlı ve e, ilerlemeyen, bazı noktalarda da tıkanabilir ilişkiniz. Yani maddi manevi birazcık da e, sabit bir insan olabilir. E, yani duyguları var aslında ve üçlü, yani üç ila altı vakit arasında gördüm ben bu e, üç hafta olabilir, e, üç ay olabilir en geç bir kutlamanız var. Bu ilişkiyle alakalı artık e, sizi sevindirecek haberler alabilirsiniz. Yani duyguları var demiştim, kupa kralı çıkması ve kupa üçlüsü, yani duygu yoğunluğu olan bir ilişki ve ilerleme de olacak. Şu anda küsseniz eğer e, bu zamanlar içinde de bir hareket, bir adım alabilirsiniz aklınızdaki kişiden ve sevineceğiniz, daha bolluğun, bereketin olduğu bir döneme de girebilirsiniz. Yani en erken üç vakit, en geç altılı vakit, e, altılı zaman dilimlerinde altı hafta olabilir bu, altı ay olabilir. Bir e, artık toplum önünde de ilerlediğiniz, e, bir güç kazandığınız bir döneme de girebilirsiniz ve mutlu edebilir arkadaşlar bu ilişki sizi. E, Bu şekilde gördüm birinci deste olarak. E, Kendinize uyan kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilere göre, izlemelere göre tekrar yoğunlaştıracağım. İstediğiniz konularda bana yazabilirsiniz yine kolektif bakımlar içinde.
Ee, şimdi hemen ikinci desteğe geçtiğimde aklınızdaki kişi, e, kişiyle alakalı bir bekleyişiniz var. E, yani bir e, toprak grubuyla bağlantılı birisi e, olabilirsiniz bu desteği seçen kişi veya aklınızdaki kişi. E, yani somut bir adım, yani bazı kurallarınız var bu ilişkide, e, bazı şeyleri inceleyen bir insansınız ama e, aklınızdaki kişi de e, sizle tekrar e, sıfırdan sayfa açmak isteyen birisi. Yani böyle e, geleceğe odaklı olmasa bile yani an, anı yaşayan ve e, deli dolu hareketleri de olan birisi olabilir. Yani çok fazla e, geleceğe odaklı olmayan birisi olabilir ve size bir sayfa açmak istiyor. Siz daha e, kuralcı birisi olabilirsiniz aklınızdaki kişiye göre. Ve bazı konularda yani aklınızdaki kişi e, sizi uzaktan da olsa izliyor ve e, size doğru hareket etmeyi düşünüyor. Şu anda uzakta kalmış olabilir ve sizden uzak, yani uzak bir yerde de olabilir. Aranızda mesafe olabilir yani. E, ve e, aranızda aşk ve uyumun olduğunu gördüm. Birbirinizi e, dengeleyebilirsiniz bazı konularda. Yani artık bir buluşma, bir anlaşma olabilir. Uzaklık varsa e, bunlar da çözülüp tekrar bir e, araya gelme ve e, bir barışma, anlaşma, kutlama, yani aşkın, uyumun olduğu, e, her şeyin, yani kendinizi tüm çıplaklığıyla bu ilişkiye e, içine saldınız. Yani aşkın, sevginin, yoğunluğun, tutkunun olduğu bir ilişkinin içine girebilirsiniz. Yani şu anda e, ilişkiniz yoksa dahi. Ve e, yani üçlü e, üçlü bir zaman diliminde tekrar e, bu kişi e, dediğim gibi size bir hareketi, e, ilerlemesi, yani sizle size doğru hareket etmek isteyen birisi, hızlı bir döneme de adım atabilirsiniz. Yani bazı konularda e, bazı şeyler e, tersine giden şeyler de olabilir. İlerleyen dönemde beklemeniz gereken, e, yani hamle yapmamanız gereken bir dönemin içerisine de girebilirsiniz. Yani tekrar e, size geldikten sonra. Ama bu kişinin dediğim gibi e, tutkulu duygu, duyguları olan ve aranızda aşkın olduğu bir ilişki. E, su grubuyla bağlantılı birisi olabilir. En çok su, toprak e, özellikleri ve hava e, özellikle genel bir bakım olduğu için e, tabii ki ateş de var. Hep yani bütün burçlardan çıkabiliyor. E, tutkulu, duygusal birisi size doğru emin bir şekilde, kendinden e, emin bir şekilde de gelecek. Yani e, zaman olarak da baktığım zaman arkadaşlar e, en geç yani akrep dönemine kadar bir ilerleme, yani Kasım civarına kadar, yani e, üçlü bir vakitte de tekrar e, size doğru harekete, yani buluşma, anlaşma sağlanabilir. Onun arkasından birazcık daha bekleme döneminiz olacak. Yani karşı taraf duygularını açmak için, yani Kendinden emin ve yani artık kendi e, duygularını da bastırmadan kupasındaki içinde sakladığı yani duygularını şiirle, bir sözle, güzel bir e, yazıyla yani size artık bunları da söyleyebilir ve e, bir yani sizi de mutlu edebilir bu ilişkide. Bu şekilde gördüm. E, umarım en kısa sürede geri dönüşler alırsınız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Ve e, iyi günler dilerim ve sevgi ve saygılar. Tekrar istediğiniz konuları bana yazabilirsiniz arkadaşlar.